1. Hemen gelelim. Saçı da ihmal etmeyelim. Burada işimiz kalmadı. Kılıç kimliklerden bunu alıyorum. Pantolonlardan da bu. Birazcık kas görmemiz için de bu. Hayır. Hayır, yanlış yaptık tabii ki de. Burayı fark ettiniz mi ki? Bunu takacaktık. Sonra kötü taraf adlandırılan şeyi taktık. Yüz. Boyun takmayacağız. Bunu da takalım. Arka tarafta da hiçbir şey takmayacağız. Ve kombinimiz şu anlık böyle. Ama daha bitmedi. Hemen karakterlere geliyorum. Sonra buradan robot animasyonumu seçiyorum. Evet, robot animasyonumuzu aldık. Bence güzel oldu. Hatta bir oyunda bakalım. R6'da böyle gözüküyor. Benim cildim bu arada beyaz. Niye cildim siyah gözüküyor? Neyse arkadaşlar. Sanki bir tane başladım. Radyo'da geldim. Aa, ne oluyor lan? Geldim ve böyle gözüküyor. Kombinimiz bakın. Böyle yürüyoruz. Böyle atlıyoruz. Yani bu oyunda böyle birisini görürseniz ona katılın. Yine katılması beyin arka. Aa, gel gel. Ben ışınlanamıyor muyum sanıyorsun sen buraya? Gel buraya gel. Git git. He. Aptal herif. Allahu Ekber. Hava süzülmeyi açtım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada store videosu.